Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsveç basını, Türkiye ile yapılan muhtırayı masaya yatırırken, İsveç hükümetine sert eleştiriler getirdi. Türkiye ile Finlandiya ve İsveç arasında NATO'ya üyelik blokajının kaldırılması için yapılan anlaşmayı ele alan İsveç basını, İsveç hükümetine adeta ateş püskürdü. Gazeteler, İsveç'in Türkiye karşısında hezimet yaşadığını aktarırken, yapılan açıklamalar incelendiğinde, basının ve bazı eski diplomatların bu muhtırayı içlerine sindiremedikleri görüldü. Aftonbladet yazarı Wolfgang Hansson, ERDOĞAN'IN önünde eğilmek hiç de hoş değildi, çok küçültücüydü. Beklentim o ki, İsveç'in ödediği geçici bir bedel olsun. Expressen yazarı Magnus Falkehed, bizim başbakanımızın diz çöküp Erdoğan'ın ayakkabılarını diş fırçasıyla boyaması, İsveç'in Ukrayna'ya dönmemesi için anlaşılabilir. Sosyal Demokratlı eski Kalkınma Bakanı Pierre Schori, Türkiye ile yapılan bu anlaşmayı utanç verici. Sosyal Demokratlı eski Dışişleri Bakanı Lena Hjelm-Wallén, Türkiye ile bu süreci yaşamak zorunda kalmak çok üzücü, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.